Merhaba sevgili canım. Bugün uzun zamandır aklımda olan ve ancak belki de bedenleyebildiğim e, o konuyu konuşacağız. Ve bunu yaparken ben bir taraftan boyama yapmak istiyorum. Çünkü neden? Ee, çok tanılarla ilgilenmemiş olsam bile muhtemelen debre çıkardım ve hiperaktif kesin çıkardım. Ama bu insanları burçlara ayırmak gibi bir şey aslında. Ee, kimisinin yaşam enerjisi çok yüksektir. Ee, belki bedenlemede zorlanır. Kimisi ise daha emin adımlarla ilerler, daha yavaş ilerler. Hani şu tavşanla kaplumbağa örneği gibi. Ben o noktada birazcık daha tavşan gibiyim aslında. Daha hareketli ve e, beynimi birden fazla işe bölebiliyorum. Bu farklılıkların içinde e, bir orta yol bulmaya çalışarak aşk konusunu gündeme getireceğim. Neden? Çünkü artık bir sevgilim var. Ay şöyle bir mandalaya başlamışım. Ne güzel. Bunu evde gerçekten gecenin karanlığında yapmıştım. Yani böyle loş bir ışıkta yapmıştım. Şu an böyle aydınlıkta bayağı iyi. Ee, şimdi devam etmek istiyorum. Bir de zaten evet bunu yaparken de belki niyetim bir noktada aşktı. Yani aşka ulaşmak değil ama gerçekten güzel bir şey yaratabilmekti. Çünkü aşık olmak e, ya da işte hayatına birisini almak bunlar e, problem değil aslında. Kimse için değil. E, <clears throat> yani sadece insan bir kere aşık olur diye bir şey yok. E, kimisi buna inandığı için tekrar aşık olmaya kendi önünde engel oluyor. Ben hiçbir zaman buna inanmadım. İnsan yeniden ve yeniden ve yeniden ve çok daha derin ve çok farklı ve farklı bir boyutta, farklı bir yerini besleyen, işte defalarca ve defalarca aşık olabilir bence. Ee, önemli olan benim için yani birlikte büyüyemeyeceğim ya da işte e, bir noktada bence ilişkiler yatırımdır. Çünkü aslında enerjini yatırırsın oraya. Ee, ve yatırdığın bu enerjinin de tabii ki sana geri dönütünü beklersin ama hani beklentiye girdiği yerdeyse ki yer eyvah. Yani giriyor olmak bir kere bizim enerjimizi durduruyor. Duruyorsun yani, bekliyorsun. Hadi gelsin. Çok yatırım yaptım, hadi gelsin. Yeni tanıdığım ama arkadaşça oturup sohbet ettiğim birisiyle böyle hani erkek ya, ben de işte sordum işte yani birazcık konu açtım. O anda o benim meşguliyetimdi. Çünkü burada tam emin olamıyordum. Yap, yapılması gereken bir şey vardı kafamda ve ama bunu yaptığımda da beklentiye giriyordum. O yüzden bunu böyle karşımdakiyle bir konuştum.
Ve hani tarafsız bir alanda olduğu için benim, yani flörtleştiğim birisi olmadığı için, tarafsız bir alanda olduğu için orayı çok rahat bir şekilde o anda açılabildim. Dedim ki ben dedim birisiyle böyle flörtleştiğimde hemen diğer tüm ihtimal olabilecek tüm herkesi eliyorum. Yani birisiyle flörtleştiğimde oraya odaklanmak istiyorum dedim. Ama dedim bunu da fark ediyorum ki bu bende beklenti yaratıyor. Yani çünkü ben tüm herkesi elemiş oluyorum. E, ama işler de böyle yürümez mi zaten? Bir kıza, bir kadına bir sürü kişi yürür ve o bir tanesini tanımak ister. Onu seçer, oraya odaklanır. Benim için böyleydi en azından. Oraya odaklanır. E, muhtemelen karşı taraf da onu seçmiştir. Seçmese gelmez herhalde. Ama işte şu anda seçmediği halde de geliyorlar. <laughs> Hani sanki yani günümüz toplumlarında ve ilişkilerinde erkek o yola baş koymamış olsa dahi oraya bir şey işaret bırakıyor. Hop, tamam. E, sen de o işareti bir şey sanarak tüm odağını oraya verebilirsin. Ve verdiğinde karşı taraf e, sende değilse odağı ve onu çok kolay, yani senin tüm ilgini, odağını çok kolay bir şekilde elde ettiyse eğer, senin beklentini karşılamak zorunda hissetmeyebilir. Anlatabildim mi? Yani işte ben de bu durumda şey dedim, yani hani ben birisiyle flörtleşiyorsam diğerlerinin hiçbiriyle flörte benzer bir konuşma içerisinde olmam. Çünkü bunu erkeğe saygısızlık olarak görürüm dedim. Sonra baktım karşı tarafın ufku açıldı böyle. Aa, kızların hiç böyle yaptığını düşünmüyordum der gibi böyle bana baktı. Yani tabii ki şu an hiç kimse benim yaptığım gibi yapmıyordur dedim. Sonra da dedim ki ama dedim bu beni çok beklentiye sokuyor. Çünkü ben aslında bir sürü yerden arzu edebileceğim ilgiyi alabilecekken kendimi tek bir yere bağlıyorum. Buradan bana bu ilgi gelsin. E o karşı taraf oraya bağlanmamış ki aslında. Tabii sonrasında bayağı bir süreç geçti. Süreç geçtikçe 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 benim e, kendime işte değer verdiğim yerlerim arttı, ilgi gösterdiğim yerlerim arttı. Sonra ama o gün o konuşmada şunu fark ettim. Hayır dedim kendime dedim ama çocuk da bütün bu konuşmanın şahidi yani o sadece böyle bakıyor filan. Dedim ki hayır ya dedim aslında aa, gerçekten oturup iki tarafta bunu anlaşmadıysa benim önden e, tüm ihtimalleri eliyor olmam e, karşı tarafa büyük bir saygı göstergesi olsa da karşı taraf bunu talep etmedi ki. Benden tüm ilgimi talep etmedi. Yani tüm odağımı da talep etmedi. Ben bunu kendim verdim. Neden? Çünkü o da bana versin diye herhalde. Artık içimdeki çocuk nereden baktı o işi bilmiyorum.
Daha önceden böyle yapıyordum. Çok çok daha önceden de sadece ilişki, flört anlamında değil, gerçekten tüm hayat enerjimi oraya akıttığım oluyormuş. Yani hani al bizi sen nereye götürsen götür gibi bir aşk kafasında yaşıyormuşum aşklarımı. Yani şimdi bir ilişkim var dediğim gibi. Yani bu benim kendi yapacağım, hayatımda yapmak istediğim şeyleri engelleyebilecek bir yerde olduğunu hisseder, görürsem, fark edersem, ee, yani muhtemelen tekrar enerjimi kendime yöneltmem gerektiğini biliyorum. Yani karşı taraf eğer çok fazla ilgimi, alakamı, odağımı alıyorsa, bunu eğer neşeyle yapıyorsak, bu ikimizin de beslendiği bir yerse hay hay. Ama bu benim tükendiğim bir yerdeyse ve belki de onun da tükendiği bir yerdeyse, o zaman ee, karşılıklı bu çabayı harcamak istiyorsak okey. Ama bazen şey vardır ya, iki tarafta e, iyileşmek adı altında aslında birbirini tüketir, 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 tüketir ve tüketir. Yani e, aslında geriye tek bir şey kalmıştır. Birisinin çıkıp tatlım biz e, bizde olmayan şeyleri birbirimizde aramaya devam ediyoruz. Acaba e, bunun ikimizde de olmadığını kabul edip yollarımızı mı ayırsak, yoksa bunu öğrenmek için yola mı çıksak diye gerçekten bir farkındalıkla olaya bakmak gerekir. Sen kendine olan saygını hiçbir zaman kaybedemezsin ve kaybetmemelisin. Çünkü senin kendine davrandığın şekilde o sana davranacak. Ee, sen kendine nasıl davranıyorsun, o da sana öyle davranacak. Sen hangi hobine öncelik veriyorsan o da kendi hobilerine öncelik vermiyor görecek ve senin öncelik verdiğin hobine, olabilir işine, değer verdiğin şeylere o da değer verecek. Yani sen kendini seversen o da seni sevecek. Ee, sen ona değer verirsen o da sana değer verecek. Aslında ama sen kendine saygısızca davranıyorsan, sen kendi kurallarını çiğniyorsan, sen kendini e, hırpalıyorsan o da seni hırpalamaktan çekinmeyecektir. Yani <clears throat> bu şey gibi bir şey değil. Hate, bana olan saygını hep koruyacaksın, bana böyle davranamazsın gibi bir yer değil yani bu. Ee, Mutlu olduğumuz sürece buradayım. İkimiz birbirimize beslediğimiz sürece buradayım. Ee, birlikte büyüdüğümüz sürece buradayım. Birlikte eğlendiğimiz sürece buradayım gibi. Yani çünkü benim önceliğim ne? Büyümek, birlikte büyümek, birlikte eğlenmek, işte karşılıklı iletişim kurmak. Bunlar benim önceliklerim ve benim önceliklerim bunlar olduğu için o da aslında benimle hayatına devam etmek istediği sürece bunlara hep önem veriyor. Neden? Çünkü bana önem veriyor. Ama ben her zaman e, onun için ulaşılabilir, kolay bir yerde olursam, ona her daim çok koşulsuz bir şekilde sevgimi verip e, kendime vermediğim değeri ve sevgiyi ona verirsem eğer, o kendisinin çok önemli olduğunu düşünüp, tabii ki o da çok önemli, e, benim önceliklerimi önceliklendirmeyecektir. Çünkü benim önceliklerim dediğim şeyler sadece dilimdeki pelesenkler olacak. Ay ben buna çok önem veririm. Hadi aşkım yapmıyorsun. Önem veriyorsan yapmıyorsun. Ya mesela şu an e, kendi güncel ilişkimde e, hani olursa eğer böyle yedi yirmi dört benle olup benle nefes almak isteyen bir adamla birlikteyim. Güzel bir şey. Orada aslında m, kaliteli yalnızlığı e, çok öğrendim ben bir de. Kaç yıldır yalnızım. Ee, yani ikimiz için de aslında böyle hani benim kendime ait ayırdığım zamanlarım var. Var yani. Ee, ben bu zamanları önemsiyorum. Tamam. Hem senin de böyle zamanların olsun. Tamam. Yani adama şu an aslında şey demiş oluyorum. Sen de istediğin zaman yalnız kalabilirsin. yedi yirmi dört ilgi gösteriyor olman benim isteğim değil. Bu senin isteğin. Bunu zaten yapalım. Bunu kaliteli şekilde yapalım. Yani şey gibi değil. Her gün önünde yemek olsun değil. Üç öğün güzel, kaliteli, lezzetli yemekler önüne gelecek dediğinde kişi her önüne gelen yemeği yemek istemeyecek ki. Ha ben saat on ikide zaten kaliteli yemeğimi yiyeceğim. Şu anda karnımı doyurmama gerek var mı? Şu an abur cuburla bunu şey yapmama gerek var mı? Yok. Şu an artık hani mesela bir erkek olarak düşününce şu an yanımdaki kadınım e, yalnız olmayı arzuluyorken ve bana bir verebileceği daha fazla bir şey yokken onu darlayıp ben sevgi istiyorum, sevgi istiyorum, sevgi istiyorum demekten ziyade aslında ha şu an benim kadının ihtiyacı yalnız olmak. Eğer ona bu alanı tanırsam bana çok güzel bir şekilde sevgi dolu bir şekilde gelebilir. Çünkü orada vermeye müsait olmayan bir şeyden onu istemek, onu hep istemek bu erkek için de erkeği de değersiz hissettiren bir yer.
Ama sana bu kaliteli yalnızlığı, kaliteli zamanı, kendine özel alanı tanıdığında, senin geri dönüşünün ne kadar böyle doygun bir şekilde olduğunu gördüğünde o da ha diyor, işler böyleymiş. Aslında işlerin nasıl yürüdüğünü e, bizim kendimizde olan sistemimiz belirliyor. Yani ben kendime ne yapıyorum? Ben iş yerimde de olsam, evde de olsam kendimle kaliteli zaman geçiriyorum. En az günde bir gün içinde bir saat ya da yarım saat kadar. Ben bunu kendimle yapıyorum. Ve e, ola ki erkek arkadaşım yanıma geldi ya da ben onun yanına gittim. Bir günümüz birlikte geçiyor. Bence yine de bir saat kadar kendimizle ayrı zaman geçirmeliyiz dediğimde ilk önce bir anlam veremiyor. Yani biz bir haftadır görüşmedik, şu an bir günü birlikte geçireceğiz. Evet ama yirmi dört saat. E, gittikçe azalan bir ivmeyle sana verme, vermem gerekir. E, o yüzden bir saat ara verirsek eğer, hani hem seni özlemiş olurum hem ben depolanmış olurum kendine vakit geçirdiğim için. Ayrıca sen de kendine vakit geçirdiğin için depolanmış olursun dediğimde ilk bir anlam veremese bile hmm diyor sonrasında. Evet, gerçekten böyle. Yani sen sen ol, ilişkiye, ilişkin olsun ya da olmasın hiç fark etmez. Senin kendine sosyalleştiğin bir saatin olmalı. Yine şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, şu anki erkek arkadaşım ışık dili vesaire bilmiyor. Zaten gerçekten beni yıllardır takip eden insanlar dahi ışık dili denilen şey, ben ışık dili şifası yaptığımda ya da ışık dili konuştuğumda bu onlara çok garip, delice gelebiliyor. Hmm, işte bir gün böyle erkek arkadaşım da dedi ki senin o videonu, videonu gördüm dedi. O kurbağayla hagale hagule yaptığın dedi. Böyle güldü filan. Ee, böyle baktım. Yani sen anlamıyor olabilirsin ama o bir şifa dedim. Çok böyle saygı duyduğu, kendi işime saygı duyduğum bir yerdeydim. Böyle durdu, ciddileşti. Ha, özür dilerim dedi. Dalga geçmek değildi niyetim. Sadece çok tatlı gözüküyordun. O yüzden öyle yap, öyle güldüm dedi. Tamam o zaman dedim. Güldüğünde ben ha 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 hey plan onay beklermişçesine bir tavırda olsaydım eğer, e, kendim kendime saygı göstermemiş olduğum için karşı tarafın da aslında bana saygı göstermeyeceği bir yerde olurduk. Alanı, konfor zonlardan çıkalım filan furasıyla bir konfor alanına bir şeydim. Ama şu an gayet de dişil enerjisi yüksek bir kadın olarak konforu hak ettiğimi biliyorum. Yani e, bir spa merkezinde kendime bir gün hediye etmenin değerini biliyorum. E, bu partnerime çok lüks ya da gereksiz kaçsa dahi bu senin tercihin. Ben paramı böyle harcamayı istiyorum.
Sen gitmezsin o zaman diyorum. Aa, yok hayır, ben de seninle gelmek isterim. Yok mu ya şöyle kadın erkek karışık ikimiz birlikte gidelim. Ne, ne oldu? Tabii ki bu şey değil, hani daha azı geldiğinde bunu beğenmemek, işte bundan şikayet etmek gibi bir şey değil. Ama istiyorsam ve kendi imkanım varsa kendime bunu yapmaya, daha azıyla yetinmeme gerek yok. Ya da işte manifest ya, daha azını istememe gerek yok. Yani ben isterim, evren gerçekleştirir ya da gerçekleştirmez. Daha azına razı olmama gerek yok. Yani bu erkek arkadaş için de geçerli. Şu anda böyle birisi var ve ben böyle bir yolculuktayım. Ve zaten kendimi aslında uzun zamandır hazırladığım bu deneyim alanında kendimi görmek istiyordum. Ee, önceki ilişkilerimde gerçekten çok sınırı olmayan bir kadındım. Ee, kolaylıkla harcanabiliyordum. <laughs> Yani kendime değer vermediğim için değersizlik hissediyordum. Hiçbir zaman çok kıskanç olmadım. Ee, çünkü hep şunu bilirdim yani. Yani aldatacak adam kendi karakteri derdim. Beni tamamıyla ben olarak yaşamak ve bununla yola çıkmak var bir yerde. Ve bir diğer tarafta belki birden fazla sınırsız ve sonsuz ihtimal var. Orada yüzmek istiyorsan lütfen orada kal. Benle işin yok zaten. Ee, ama benle ilerlemek istiyorsan da sınırlarım var tabii ki. Çünkü bu zamana kadar sınırlarım olmadığı için çok e, aşağıya çekildim. Şu anda sınırlarım var tabii ki. E, ama sınırlarımı çok sert bir şekilde ifade etmemi gerektiren bir yerde değilim artık. Çok şükür. Eskiden bir de sert ifade ediyordum böyle. İşte hani daha serttim yani. Şu an o netliği buldum. E, netlik dediğimiz şey de mesela diyelim ki birisi işte böyle elini omzuma attı. Önceden olsa ne yapıyorsun sen be? Aa falan yapardım ya da susmam gerektiğini düşünürdüm. Şu an ise pardon o kadar samimi olduğumuzu düşünmüyorum. Elini çeker misin? Derim. Yani, yani bu kadar samimi olduğumuzu düşünmüyorum gerçekten de. Elini çeker misin? Bu kadar basit aslında hani. Ve bu artık böyle şey yani hani netlik üzerine o kadar konuşmuşum ki ya da o kadar şey olmuşum ki bu direkt bedenlenmiş yani bende. Gayet net bir şekilde iletişim kurabiliyorum artık çok şükür. İkizler Burcu olarak hani çünkü çok konuşuyorsun aslında ve bunu net bir şekilde ifade ediyor olmak mükemmel. Aa, bir de şey, Ya hala belki birazcık var. Tam olarak bunu bedenleyememiş olabilirim ama bunun üzerine çalışıyorum. Kendini çok açıklama çabası. Önceden çok daha fazla vardı yanlış anlaşılmamak için falan. Şu anda ee, bakıyorum, bilmiyorum. Üzerine çalışıyorum diyeyim. Ee, birilerinin beni yanlış anlaması problem değil. Ama gerçekten ne istediğimin doğru anlaşılması üzerine birazcık hala anlaşılmaya çalıştığım bir yerde olabilirim. Yani işte yalnız mı kalmak istiyorsun? Hayır hayatım. Yalnız kalmak demek senin buradan çıkıp gitmen, tamamıyla bu evi terk etmen demek değil. Sadece kendi alanımda olmak istiyorum. Yani bu demek ki bir süre e, sen de kendinle ilgilen, ben de kendimle ilgileneyim. Yani benden sıkıldın mı diyor diyelim. Hayır hayatım, senden sıkılmadım. Sadece kendimi özledim. Kendimle vakit geçirmek istiyorum. Birazcık böyle sanki evimde bir misafir varmış gibi değil de ya da işte sanki e, birisiyle ilgilenmem gerekiyormuş hissiyle değil de kendimi böyle tatmin etmek, kendimle ilgilenmek istiyorum. Bu kadar basit. Bak, hala orada kendince sorular sorduğunda o yanlış anlaşı, yanlış anlaşılmamak hala varmış. Hı, anlasın olacak ki, değil mi aslında? Evet, bu kadar çok uğraştıkça aslında yani şunu fark ediyorum. Yani e, insanlar beni doğru anlasın dediğimde aslında çok daha yanlış anlaşıldım. O yüzden anlaşılma çabası gerçekten e, yorucu bir yer. Yani e, burayı daha henüz bedenlemedim. Netiz abi, biz netiz yani. <laughs> Artık netim, bunu söyleyebilirim ama henüz anlaşılma çabası üzerine fikrim var, bilgim var. Bu çabayı bırakma konusunda ama gerçekten iyi bir gözlemci olduğum için bakıyorum kendime. Hayır hayatım, daha tam olarak bunu bedenlememişim. Ama üzerine çalışıyorum. Şunu da söylemem gerekir. Erkekler e, duygusal olgunluğa o kadar erken yaşta ulaşmıyorlar. Biz kadınlar buna çok daha erken yaşta e, vakıf oluyoruz. Duygularımıza çok daha önceden bağlantı kuruyoruz. O yüzden de e, yani bir erkeğin kendi duygularını ifade edebilmesi, aslında anlaşılma çabası, e, sen onu gerçekten kalpten, kalbiyle görüp anladığında yok oluyor. Ve karşınızda da eğer seni her durumda yanlış anlamaya çalışan birisi varsa buradan da gerçekten uzaklaşabilirsin yani. Çünkü her seferinde bu çabanın içine girmek, her seferinde e, Doğru anlatabilmek için bir çaba. Yani çünkü insan bir yerden sonra bu anlatmaktan yorulup artık bu isteğini söylemeyebilir, kendini bastırabilir, anlatabildim mi? Yani seni anlamak isteyen sen anlatmasan bile seni anlar. Yani e, o yüzden hani böyle her şeyi anlatmamıza gerek yok. Bu arada erkekler çok düz beyinli. O yüzden de yani hani altında o kadar mesaj okumayacak zaten. Mesaj da aramayacak yani. Ama sen çok fazla anlattığında ve çok fazla çabaya girdiğinde bu sefer onun altında bir şey olduğunu düşünecek aslında. Hiç olmayan bir şey orada varmış gibi düşünecek. E, o yüzden hani bunu böyle büyük büyük çabalardansa gerçekten seni anlamak isteyen bir e, adamla iletişimde olduğuna dikkat etmen bence yeterli diye düşünüyorum. Yani sende olan, sende olduğuna emin olan, sana güvenen, sana güvenmek isteyen. Bu arada yani bir insana bir şeyler yaptığı için güvenebiliriz, okey, ama bir insana sadece güvenmek isteriz ve o yaptığı şeyleri altını sorgulamayız. Yani atıyorum Ayşe yalan söylüyor mu? Her söylediği şey doğru mu diye kontrol edersem zaten Ayşe'nin yalan söylediğini düşünüyorum ben. Ya o altını kontrol ediyorum. Yani aslında Ayşe'ye güvenmiyorum. Güvenebilmek için her söylediğinin altına bakıyorum. Bu ne kadar yorucu bir hareket. Yani birisi senin de her bir düşüncenin altını kurcalıyorsa eğer zaten orada yani anlatabildim mi? Hani bu kadar çaba ve emek harcamaya gerek olmayan bir yerdesin demek ki. Çünkü insanlara güven, yani sana, insanların sana güvenmesini sen sağlayamazsın. Onlar kendine güvendiği için sana da güvenirler. Ben şu an şahsen öyle yapıyorum. Kendime güvendiğim için herkese güveniyorum. Ki şunu da biliyorum. En zor şartlarda ben kendimi oradan çıkarabilirim. Yani şartlar çok zor dahi olsa e, ne bileyim birisi hani bir odaya böyle kurşun yağdırsa böyle bir düşüncem var. Sanki ben o kadar küçüğüm ki fıt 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 her yerden kaçar gidermişim gibi. Yani en zor şartlarda bile kendimi kurtarabileceğime dair böyle sınırsız ve sonsuz bir inancım var. Tabii ki bana yardımcı olan meleklerim, rehberlerim, kaynak Allah, hani hepsi benim arkamda ve benimle, o ayrı mevzu. Ben de bu havuzun içinde, bu güven havuzun içinde yüzdüğüm için böyle bir güvendeyim. Yani bir başkası bana yalan söylese ne olur ki? Yani Ben çok kırılmış olsam ne olur yani? Yani hani o onun kendi tercihi. Ben buna inanmış olacağım. İnandığım için kendime kızacak mıyım? Yok, kızmayacağım artık. Eskiden olsa kızardım. Kendimi aptal yerine koyardım. Şu an bir de hani birisi yalan söylediğinde aslında insan anlıyor. Anladığını fark ettim bu arada, biliyor musun? Biz aslında herkes birisi sana yalan söylediğinde aslında anlıyor. Ama o sezgisel sesimize şey diyoruz. Öyle değildir. Öyle yapmaz. Saçmalama deyip diğer tarafa ipuçları bulmaya çalışıyoruz. Yani birisi sana yalan söylediğinde gerçekten bak aslında biliyordun. Birisi seni aldatacağını daha ilişkiye başlamadan önce aslında biliyordun. Yani sonuç buraya gelmiş olsa bile yürüdüğün yol güzel miydi, değil miydi oraya bak. Yürüdüğün yol boyunca kendine değer katabildin mi, katamadın mı oraya bak. Aa, zaten ivme küçüldüğünde yani bir borsa değil ki abi, hani paran yükselir yükselir sonra düşer. İşte ha tamam bu daha da yükselir zaten deyip düşme süreci boyunca burada hani hala düşüyor, hala düşüyor, hala düşüyor, hala düşüyor, hala düşüyor. Aslında birbirinizden yiyorsunuz, kaybediyorsunuz, kaybediyorsunuz, kaybediyorsunuz. Şey diyorsun, ay bu kadar çok kaybettim, bari hala içeride kalmaya devam edeyim ki şey olsun, yükseldiğinde kazanayım. Yok annem, öyle bir şey. İnsan ilişkileri böyle değil yani. Kendi değerini bu kadar alçaltırsan daha sonra yükselmiş olsa dahi sen oradan sapasağlam çıkamayabilirsin. O yüzden ivme düşmeye başladığında ee, bu şey gibi, yani çocuğun bir oyun parkurunda oynuyor. Salıncak artık bir garip sallanıyor. Sanki çok güvenli değil gibi. Yani çocuğunun o salıncakta, salıncak düşesiye, o park yeri yok olasıya kadar oynamasına izin verir misin? Hayır. Baktın o salıncak çok güvenli durmuyor gibi hemen çocuğunu oradan alırsın, kaçarsın, gidersin. Hatta orada onu izlemeye bile devam etmezsin. Çocuğunu alırsın, başka parka gidersin ya da parka gitmezsin. Evine geri dönersin. Yani sen artık gözüne güvenli gelmeyen bir parkta çocuğunu oynatmadığın gibi kendini de aynı şekilde artık sana güven vermeyen, sana rahat ettirmeyen o ilişkin içinde kendini tutmamalısın aşkım. Bu kadar basit. İstersen çok seviyor ol, hiç fark etmez. Artık kendine olan saygın, değerin, işte bu ilişki büyümek değil de azalmak üzerine kuruluysa ya da senden azaltmak üzerine kurulu bir yerde olduğunu fark ettiğin anda Kendine şans verip, bak karşı tarafa şans vermek değil, kendine şans verip kendini oradan çıkartman gerekir. Ve hatta ve hatta tüm ilişki boyuncaki duruşun bu olursa eğer, e, zaten güvenirsin. O bana yalan söyler mi, o bana aldatır mı, o bana şunu yapar mı vesaire. Yaparsa kendi kaybeder ya da kaybetmez, fark etmez. Aslında deneyim deneyimdir. Ben kendimi deneyimliyorum ve işler kötüye giderse de kendimi oradan kurtarabilirim. Çünkü Allah benimle, kaynak benimle, rehberlerim benimle ve ben kendimleyim. Bu kadar basit. Yeşil bu arada kalp rengidir biliyorsunuz. Ee, açık bir yeşil, güzel bir yeşil. Ortasında lotus var. Ve benim de kalbimde buramda bir lotus dövmesi var. İşte böyle. Öpüyorum sizleri. Bye bye. Şey şey şey. Hmm. Beni takip etmiyorsanız lütfen takip ediniz ve bu paylaşımı beğendiyseniz de lütfen bir, bir beğen tuşuna basınız. Hatta ve hatta varsa düşünceleriniz, fikirleriniz, ya şöyle de şöyle oldu falan vesaire, ben de geçmişte böyle yapmıştım gibi düşünceleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Herkese teker teker cevap vermeye çalışıyorum. Öpüyorum sizleri. Bye bye.